Hayatta da çok yumuşak, çok sakin, çok şeysiniz ama o seçim atmosferi belki de oradaki hal biraz sert.
Evet. Hı. Evet. Evet.
Hakaret vesaire ettiğiniz için söylemiyorum.
Hatta hatta bazen pankartlar okuyorsunuz efendim.
Evet.
Ya niye pankart? Mesela bir pankartı okutuyorsunuz. Diyorsunuz ki A K P'ye oy vermeyeceğim çünkü hala beynim var. Oyum C H P'ye. O pankartı siz okuyorsunuz.
Evet, bir, bir pankartta öyleydi.
Şimdi bu siz e, üslubu yumuşak mı tutmuş oluyorsunuz?
Evet. Efendim?
Ya bu da bir çeşit sert üslup değil midir?
Bakın o pankartı samimi düşüncemi söyleyeyim. Doğru bulmadım. Okudum ama bitirmek zorundaydım.
İlk girişini şey yapamadınız mı yani?
Sonra evet yani evet.
Bütününü göremediniz.
E, evet yani ben şimdi de söylüyorum. Doğru değil. Güzel bir pankart daha var. Diyor ki A K P'ye oy vermeyeceğim. Çünkü hala bir beynim var diyor. Oyum C H P'ye. Teşekkür ederim.